Bugün üç tane çok iyi fiyatlı teknolojik ürün köşemizde. Birinci ürünümüz Anker SoundCore Life Note T W S kablosuz Bluetooth kulaklık. Bu kulaklıkta I P X beş suya dayanıklılık sertifikası var. Fiyatı üç yüz on dokuz nokta doksan liraya düşmüş durumda. Satıldığı yer hepsiburada. dört yüz doksan dokuz liradan bu fiyata düşmüş. Çift telefon desteği yok. Bu kulaklıkta beş sıfır Bluetooth protokolü kullanıyor. Suya ve tere dayanıklı, oldukça başarılı bir kulaklık. Almak isteyenler için, özellikle kablosuz kulaklık rahatlığı yaşamak isteyenler için ideal bir kulaklık. Bu kulaklığın önemli bir avantajı da net konuşmalar yapabiliyor olmanız. Telefon görüşmeleri için oldukça başarılı kulaklıklardan biri. İkinci teknolojik ürünümüz yine Anker marka PowerCore Select yirmi bin miliamperlik taşınabilir hızlı şarj cihazı. Bu on sekiz watt çift çıkışlı bir powerbank. U S B iki sıfır desteği var. Telefonlarınızı hızlı bir şekilde şarj etmek için uygun bir şarj cihazı. Fiyatı da yüz seksen dokuz liradan yüz otuz dokuz nokta doksan liraya düşmüş durumda. Yine satıcı hepsiburada. Önemli özelliği ise on sekiz watt hızlı şarj özelliğinin olması. Yine iyi bir marka olan Anker'ın güzel bir ürünü. Bugünkü üçüncü ürünümüz de bu sefer bir cep telefonu. Efsane bir cep telefonu Xiaomi Redmi Note sekiz Pro altmış dört gigabayt. Niye efsane? Çok kısa sürede dünyada çok yüksek satış rakamına ulaşan bir model ve hala güncelliğini koruyor. Yeni güncellemeler de aldı. Telefonun altı gigabaytlık bir RAM'i var. altmış dört gigabaytlık dahili hafızası var. dört bin beş yüz miliamperlik pili var. altı nokta elli üç inç ekran boyutu var ve altmış dört megapiksel fotoğraflar çekebileceğiniz bir kamerası var. Dörtlü bir kamera mevcut arka tarafta. Oldukça başarılı bir telefon. Hepsiburada da yine kampanyada fiyatı iki bin altı yüz elli lira. Renklere göre fiyat fark ediyor. Bu yeşil renginin fiyatı iki bin altı yüz elli lira olan. E, renk siyah olduğu zaman fiyat iki bin sekiz yüz liraya çıkıyor. Buna da dikkat çekelim. Bugünkü teknolojik ürünlerimiz bu kadar. Çok avantajlı kampanyalar. Eğer ihtiyacınız varsa hepsiburada da üç kampanyada hepsiburada da bu ürünleri alabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone değilseniz abone olun.